Efendim? Tamam, sen bir şey olursa bildir hemen bana. Yalçın Hoca odasında mı? Hı hı. Patron geliyor.
Niye haber vermemiş önceden?
Hocam bilmiyorum ama patron yolda geliyor.
Geldiğine göre ameliyat konusu muhakkak açılacaktır. Hemen hazırladığın listeye getir.
Ya hocam henüz hazırlayamadım. Üstünde ince çalışıyordum.
Önemli değil, olduğu gibi getir. Anlamayacaktır nasıl olsa. Bülent bak, eğer ameliyat olacaksa buradan, bu hastanede olmalı. Bizim doktorlarımız yapmalı. Başka ihtimal kabul etmiyorum.
Meselenin ciddiyetinin farkındayım hocam. Merak etmeyin. Derhal listeyi hazırlıyorum.
<laughs> Hoş geldiniz Erol Bey.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Arzu Hanım.
Sakın telefon bağlama.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazır buraya gelmişken size özet bir bilgi geçmek isterim.
Tabii.
Buyurun, buyurun.
Henüz yılın ortasında hedeflediğimiz karın %70'ini yakalamış bulunmaktayız. Yani demek oluyor ki yıl sonuna kadar hedefimizi tutturacağız, hatta geçeceğiz.
Çok güzel Yalçın Hoca. Seni hem bu hastanenin hem de Tıbbi Direktörler Kurulu'nun başına getirmek verdiğim en doğru kararlardan biriydi.
Teşekkür ederim. Ben ve ekibim canla başla çalıştık.
Evet, biliyorsun yakında yönetim kurulu toplantımız var. Birkaç çatlak ses çıkacak gibi görünüyor ama sen bu performansla <laughs> koltuğunda kalmayı garantiledin. Ben de ağırlığımı koyacağım tabii.
Teşekkür ederim.
Neyse neyse bunları sonra konuşuruz. Ben buraya niye geldim?
Ameliyatınız için.
Doğru. Ama siz gene karşı çıkacaksınız ama...
Hayır. Biz düşündük taşındık ve bu ameliyatı yapmaya karar verdik.
Dinliyorum.
Bülent Hoca çok titiz bir çalışma sonucunda bir liste hazırladı. Bülent Bey,
Evet, Yalçın hocamızın talimatıyla titiz bir çalışma sonucunda ideal ameliyat kadrosunu kurduk. Yedeklerimiz de var. Diyebilirim ki alanında Türkiye'nin en uzman kadrosunu toparladık. Erol Bey, buyurun. Yalçın hocam.
ameliyatın riskli olduğunu başından beri söylüyoruz zaten. O yüzden elimizden geldiğince ameliyatı erteledik. Yani daha iyi hazırlanabilmek için. Ancak bütün risklerine rağmen ameliyatın başarılı olması halinde hayat standardınız olabildiğince yükselecek. Kalitesi artacak.
Hı.
Yani eğer siz bu riski almaya hazırsanız biz de Gümüşok ekibi olarak hazırız.
Çalışmalarınızı takdir ediyorum Yalçın Hoca. Ama ben ameliyatımı yapacak olan doktoru buldum.
Anlamadım. Kimi buldunuz?
Vallahi tuhaf bir tesadüf eseri. Gökte ararken yerde buldum diyelim.
Sır değilse kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Hı.
Tesadüfün böylesi.
Aa, bak iyi insan lafın üstüne gelirmiş derler. Hep o hesap işte. <clears throat> O arıyor. Efendim?
Ameliyatını Uluçınar'da yapacağım. İtirazın var mı?
Yani ben senin işine karışacak değilim. Sen nerede istersen orada.
Sana söylemiştim. Ben biraz pahalı bir adamım. Senden çok şey isteyeceğim demiştim. Bir tabii senin adamlarından güzel bir dayak yedikten sonra sana güzel bir liste hazırladım. Şimdi sana bir ekipman listesi okuyacağım. Sen de o ekipman listesindeki bütün ekipmanları bana eksiksiz olarak alacaksın. 1. Ultrason cihazı.
Tamam doktor. Sen yeter ki ameliyatımı yap.
Daha bitmedi. Yeni model bir anestezi makinesi, kalp akciğer makinesi ve bir de kalp nakli için immünsüpresif tedavi gerekecek.
Yani?
Yani bana yepyeni bir steril oda yapacaksın.
Tamam, bu kadar mı?
Ya bu kadar mı diyorsun ama bu saydığım ekipmanlar bayağı pahalı ha. Sonra vay hocam söylemedin olmasın.
Para mühim değil, sen işin o kısmını düşünme. Ama sen ameliyatımda elinden geleni yapacak mısın onu söyle.
Tabii ki yapacağım. Her zamanki gibi.
Bu istediğin şeylerin bir listesini yap. Hepsini alacağım. Ne istiyorsan. Peki sana ne kadar ödeyeceğiz?
Benim maaşım belli. Ben her zamanki gibi işimi yapacağım. Neyse, bu sana saydığım bütün ekipmanlar bana eksiksiz olarak geldiği an ameliyat zamanını belirleriz. Haydi.
Liste gelince hemen ilgilenelim.
Tabii Erol Bey. Liste gelir gelmez satın alma işlemlerini başlatıyorum.
Erol Bey, ben anlamadım. Ameliyatı burada olmayacak mısınız? Burada her şey faal durumda.
Ameliyatımı yapacak olan doktor Ulu Çınar'a malzeme istedi.
Ulu Çınar mı? Biz size bulunabilecek en iyi doktorları bulduk. Siz adını sanını bilmediğimiz bir doktorla mı anlaşma yapacaksınız? Üstelik ameliyatı Ulu Çınar'da olacaksınız. Neden? Bir kusurumuz mu oldu?
Yok, bir kusur falan yok Yalçın Hoca. Ben senden de ekibinden de son derece memnunum. Bu hastaneyi senden başka kimse çekip çeviremez zaten.
Ama ameliyat konusunda güvenmiyorsunuz.
Güven meselesi demeyelim de bir prensip meselesi diyelim. Arzu, şu görüntüleri versene. Hakan Hoca'yı göstermek istiyorum.
Tabii, tabletimde olacaktı.
Yangın görüntüsü. Ben ameliyat videosu izleyeceğiz zannediyordum.
İzle izle.
Sizin otelin restoranı galiba.
Geçen geceden. Ne görüyorsun?
Personel ağır yaralanmış.
Başka?
Bir adam personeli kurtarıyor.
İnsanları kurtarmak için ateşin ortasına atlıyor. İşte bu o.
Kim?
Ameliyatımı yapacak olan doktor işte bu.
Anlamadım. Yani kahramanlık yaptığı için mi ameliyatınızı ona yaptırıyorsunuz?
Yakından bak bakalım, tanıyacak mısın? Doktorlar insanlara yaralandıktan sonra yardımcı olurlar. Ama bu insanlar yaralanmasın diye ateşin ortasına atlıyor. Başkalarının hayatını kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye atan bir insan. Bu zamanda böylesini bulmak zor. Hele de böyle bir doktoru.
Tanıdın değil mi? Ha. Tanıdın. İşte en iyisi bu. Siz en iyisini seçmeye uğraşırken bir numarayı unutmuşsunuz. Onu da ben buldum. Ona dokunmayacaksınız. Onun kimliği gizli kalacak. Eğer Kemal'in kimliği ortaya çıkarsa, değil benim hastanemde, ülkenin hiçbir yerinde doktorluk yapamazsınız.